RÜYADA KAR GÖRMEK ne anlama gelir? Rüyada kar görmek, saflık, huzur ve yeni başlangıçlar anlamına gelir. Kar, genellikle ruhsal arınmayı, geçmişten gelen yüklerden kurtulmayı ve kişinin hayatında yeni bir sayfa açacağını simgeler. Aynı zamanda sakinlik, dinginlik ve bazen de yalnızlık hissini temsil edebilir. Eğer kar temiz ve beyazsa bu olumlu gelişmelerin habercisidir. Kişi hayatında huzurlu ve mutlu bir döneme girebilir. Ancak kirli veya eriyen kar görmek bazı hayal kırıklıkları veya geçici üzüntüler yaşanabileceğine işaret edebilir. Kar yağdığını görmek, yeni fırsatların kapıda olduğunu ve kişinin bu fırsatları sabırla beklemesi gerektiğini gösterir. Kar üzerinde yürümek sabırla ilerlenen bir yolculuğu simgeler. Eğer yürümek zor geliyorsa kişi hayatında bazı engellerle karşılaşabilir ancak bunları aşabilecek güce sahiptir. Kar oynamak veya karda mutlu olmak, neşe ve keyifli zamanların yaklaştığını gösterir. Genel olarak kişinin hayatına temiz bir başlangıç yapacağını, ruhsal anlamda yenileneceğini ve sabırlı olduğu takdirde güzel sonuçlar elde edeceğini anlatan olumlu bir rüyadır. Yeni içerikler için bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.